Merhaba, iyi akşamlar. Konya Çimento. Ee, sık baktık bu aralar aslında. O filamaları yapıp gitti yani. Şunları daha önceki analizlerde göstermiştik. Şimdi e, kaçtan döndü bu? E, R S I seksen sekizden falan döndü. seksen yedi seksen sekiz ısınıyor, soğuyor, ısınıyor, soğuyor ama buradaki hareketler bunlara da çok benzemiyor şu an. Şu an için söylüyorum yapısal olarak. Bunlar biraz daha dar bantta hareketlerde daralan bir işlem hacmi vardı. Şu anda çok geniş bantta hareketler var ve e, şimdi daralan işlem hacimleri var diyeceğim ama şeyi bilmiyorum. Kağıt brüt takasa girmiş olabilir. O bilgim yok. Yani bu brüt takasa girdiyse söylediklerimi hatalı sayın. Ee, şu yükselmenin şu hacimde olmaması gerekiyor. Yani şuradaki hareketin şu, bu daha yüksek bir hacimde olması gerekiyor normalde ama brüt takas cezası dediğim gibi olabilir. Bir bakayım hatta. Evet, baktım brüt takas gelmiş e, ayın yirmi sekizinde. <clears throat> Yani dolayısıyla doğru tahmin etmişim. Hatta bu akşam da şey gelmiş, e, tek fiyattan işlem görecek bundan sonra. E, dolayısıyla tabi bu hacimler ölür. Bundan sonra e, bir teknik analiz yapmak da zorlaşır açıkçası. Yapılamaz hatta. E, bu çünkü hacim olmayan, günlük işlem olmayan yerde teknik analiz çalışmaz. Şunu söyleyebilirim. E, bir trend yaptı şu anda. Şöyle bir trend yapmış. Yani şöyle alalım biz. E, bu tabii iki saatlikte çizilse daha doğru ama şimdi iki şeyi takip edebilirsiniz. Birincisi şu düşen trendin e, kırılması ki yarın için yedi yüz, işte kaç burası? yedi yüz yetmiş aşağı yukarı. yedi yüz yetmişin hatta yedi yüz yetmiş beşin üstünde e, kapanış. Bir kapanış da yetmez tabii buna. Birkaç kapanış görmek lazım. En az iki kapanış görmek lazım. E, aşağıda sekiz günü kıramadıkça e, yani yedi yüz yirmi bir lira, hatta bir altı yüz on sekize dönüp bakalım. yedi yüz on yedi lirayı aşağı kırmadıkça e, yani yukarı hareketler beklenebilir. Hatta şu trend de kırılabilir ama orası destek, yani sekiz gün desteği kırılırsa yirmi gün var ki o da önemli bir destek. Daha önce iki kere oraya çarptı, kıramadığını görüyoruz. O da altı yüz altmış iki lirada ki o da bir iki yüz yetmiş ikiye yakın Fibo, altı yüz yirmi bir lira yirmi kuruşa yakın oranında, hatta altı yüz yirmi olarak da alabilirsiniz avans verip. Ee, yine çok problem yaşatmaz. Ee, üçüncü destek alanımız elli gün. elli gün beş yüz kırk altıda önemli bir ortalama. Hep söylüyorum, ortalamalardan çok açılırsa e, bir kağıdın geri gelmesi normaldir. Dolayısıyla elli gün ortalaması da takip edilebilir.
Şey olarak e, majör olarak yani elli günün üstünde kaldıkça, elli gün desteğini alabildikçe e, yukarı hareketler her zaman bu kadar sert olmasa da bir kağıtta devam eder. Bunu da hatırlatayım yani. elli gün kırılırsa tabii ama işin rengi değişir. Ee, bunun dışında özel bir formasyon yok. Ee, tabii R S I aşağı yönlü bir hareket gösteriyor. M A C D de böyle kafasını artık eğmiş. Açıkçası M A C D yönünden de çok yüksek puanlara gelmiş. Yani altmış bir nokta bir. Çok yüksek bir ortalama. Muhtemelen dönüp bakmayacağım ama tarihinde dediğim gibi yoktur böyle bir ortalama. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.